Selamlar arkadaşlar. Hepinize merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen bugün de sizinle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. O zaman hemen ne yapacağımıza geçelim. Doğrusu arkadaşlar bugün ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. O yüzden ne yapacağımızı bilmiyoruz. Evet. O zaman kupa kasalım arkadaşlar. Hemen. Neyi alsam, neyi alsam, cinimi hemen aldım arkadaşlar. Evet. Zaten Shelly ile beraberdik. Hemen çift hesaplaşma kafatası deresinde başladık arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu maç bitsin. ID'mi göstereyim size. Beraber oynayabiliriz isterseniz. Yani güzel olur. Eğlenceli olur evet arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı yükleri toplayalım. Çakalsın sen. Sen çakalsın. Ama çakallığın işe yaramayacak kardeşim. Acilen şunu alayım. Aşağıyı da alırsam çok iyi olur. Çok iyi oldu evet. Şimdi kaçmam lazım. Şu an çok iyiyiz arkadaşlar. Evet. Efsane iyiyiz şu anda. Bayağı iyiyiz yani. Öyle böyle değil yani. Çok fazla iyiyiz ya. Yani gerektiğinden fazla iyiyiz abicim. Bu kadar iyi olmak gerekmiyordu aslında. Gelin kanka. Gel kardeşim istersen sen de gel. Oo, Rosa uçmuş abicim. Rose uçmuş. Bak sen bak. Ölme lütfen. Ananı. 9, 12. Yapma be. Bunu nasıl yaparsın? Ya of. Abi Piper'a sattık bütün yükleri. Bu nasıl oldu ya? Olsun. Hemen çıktık. Tek mi girsek? Tek girelim abicim hemen. Kupa kasmamız lazım abi. Kupa kasmamız lazım. Bu sezon zaten fazla kupa kasamadık. Şimdiden hemen yoğunlaşmamız lazım. Hızlı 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 hızlı. Abi doğru, maç bitince ID'yi verecektim. Bak yine unuttum. Arkadaşlar şu an çok unutkanım ya. Normalden iki kat daha unutkanım şu anda. Hemen şunu da alayım ben. Güzel, artık 3000 vuruyoruz galiba. Ben bunlarla ultiyi doldurabilirim.
Ya abi ya, tam kaçacağım zaman adam beni çeker mi ya? Sen beni çeker misin tam kaçacağım zaman? Olsun, hemen hızlıca bir el, hızlıca bir el, bir el konuşamıyorum. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. Madem böyle diyeyim, daha söyleyecek kelime kalmadı. Evet. Arkadaşlar lütfen, şu anda 9 abonem var. Ve kanalımın adını da zaten Brawl Can'dı. Yani Brawl Laser Can'dı. Yani Panday diye değiştirdim. Daha hoşuma gitti. Daha sempatik buldum arkadaşlar. Kanka selamünaleyküm. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Bunu bana yapmayın ama. Ama bunu bana yapmayın ama. Bana bu yapılmaz abicim. Bana bunu yapamazsınız. Yapmamalısınız. Neden yapıyorsunuz? Ben de anlamadım. Evet arkadaşlar, orada bir kapışma vardı. Ana, Sakura alacak abicim onu. Aldı. Sakura sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Aha, ultiyi attı. Sakura. Sakura'yı aldım mı? Aldım. O. Abi şu an çok efsane büyük tehlikeden kurtulduk. Anam anam anam. Rico bayağı vurdu abicim. Ya Rosa aldı yükü. Gelin kardeşim gelin. Benim için fark yok, gelebilirsiniz yani. Oyun kasma. Kasmamalısın. Bu Gale da kafayı yemiş herhalde. Kardeşim 3 kişi kaldı. Beni görüyorsun, yanında da Rosa var, bir de sensin, tamam daha. Bak şimdi bana ateş edecek şimdi. Bana fokuslanacak. Ya Rosa gel şöyle geriye doğru ya. Gel abicim şöyle geriye doğru gel. Ne yapayım, illa buradan mı kıstırayım, ben anlamadım ki. Arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduramıyorum, bir dakika. Kanka yeter artık, yeter. Sen de git. Beleşçi Rosa, beleşçi Rosa. Arkadaşlar hemen bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geldim. Evet 8 kupa aldık, güzel hemen. Bence bir kere daha oynamalıyız. Evet bu arada aynen doğru, ID. Evet arkadaşlar ID'm burada gördüğünüz gibi. Bunlar arkadaşlarım. ID'm gördüğünüz gibi burada. Yani gösteririm, şu anda göremiyorsunuzdur büyük ihtimalle.
Evet, arkadaşlık isteği atabilirsiniz arkadaşlar bana. Bu arada yorumlara da arkadaşlar şu anda kulübüm yok. Yani kulübüne katılmamı isteyenler bana kulübün adını yazabilirler. Yani ID'leriyle kulübün adını yazabilirler yorumlara arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz o zaman hızlıca. Şarjım çok az. Şarjım çok az. Şarjım yetmesi lazım. İnternet, sen de bunu bana yapma. Üst üste vurmayın bana. Arkadan da Piper geliyor. Tam vurulacağız. Vurma kardeşim bana, vurma. Neden vuruyorsunuz bana? Söyler misin lütfen? Piper beni gördü arkadaşlar. Arada boşluk var kutu olduğu için. Boşluk olmasaydı bir ihtimal, küçük bir ihtimal Piper'ı alabilirdik. Ben hemen şöyle şu kutuyu da alayım. Brock sen benden uzaklaş. Git sen al o Piper'ı. Abi şu an burası çok tehlikelileşti. Ben şuradan bir sıvışayım. Brock tehlikeli olmaya başladı. Zaten max'mış. Ben de bu arada arkadaşlar Shelly'yi maxlayacağım. Çok az kaldı. Çok az. Brock aldı abicim onu. Kanka hayatın hatasını yaptın. Yapma. Ne olur yapma. Neden yapıyorsun? Neden vuruyorsun? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Shelly ile kupa kasamadık. Başka bir şeyle kasmaya çalışalım hemen. Ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Ne olabilir? Ne olmalı yani? Ne olsa yani? Ne istersiniz? Siz söyleyin, ben ona göre yapayım. Hadi sizi duymaya çalışacağım. Evet, Jackie dediğinizi duydum gibi. Duymadım da işte uydurdum, çaktırmayın arkadaşlar. Evet. Sesim az mı geliyor arkadaşlar? Az geliyorsa lütfen söyleyin, bir dahakine sesimi yükselteyim. Oldu mu? Ya ben ne yapıyorum? Ben burada neden oyalandım ya? Abi benim ortaya gitmem lazım. Ben Jackie'yim, Jackie. Jackie, Jackie'yim ben. Tabii ki de her zaman toplamışlardır. Aynen de toplamışlar. Bak sen Dynamike. Ama kanka bu yükler benim olmalı. Ananı avradını adam aldı. Biz mal çıktık, doğru. Adamda bir sıkıntı yok. Adam iyiydi, biz mi aldık değil mi de tövbesine yani. Biz de akılsızlık arkadaşlar.
Evet. Madem Dynamike'a yenildik bir Dyna atarız arkadaşlar. Bir Mike atarız arkadaşlar. Hemen bir Mike atalım arkadaşlar. Kaça atıyoruz arkadaşlar? Evet. Hemen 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 hemen. Mike'la da arkadaşlar övünmek gibi olmasın. Kesinlikle övünüyorum. İyi oynarım yani. Kesin şimdi bunu söyledim ya. Kesin ilk de ölürüm ha. Vallahi. Abi şunu da alırsam çok efsane olur. Aldım galiba. Aldım. Aynen de aldım. Bir de şunu alırsam. Tamam abicim. Ya beleşçi ya, beleşçi ya. Yemin ediyorum beleşçisin ya. Görmedim ben seni ya. Abi bu kadar da beleşçilik olmaz ama ya. Bu kadar da beleşçilik olmaz ama ya. Niye bu kadar beleşçisiniz ya? Allah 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 Allah. Oy oy. Crow kanka, burası benim mahallem. Abi gel lan gel. Gel gel gel. Al Mesnevi'den ders aldım. Ya abi. Ya söyleyecek kelime bulamıyorum. Abicim bunu 550'nin üstüne çıkarmamız lazım. 550'nin üstüne çıkarmamız lazım. Çıkarmalıyız. Hadi Mike'ı 550'nin üstüne çıkarıyoruz ve bitiriyoruz bu videoyu. O kanka bunlar benim olmalı ama. Anlatabildim mi? Bak bak bak, çakal gibi şey geliyor oradan. Mortis çakal çakal yaklaşıyor. Kanka neredesin acaba, sorabilir miyim? O niye çakallık yapıyorsun kardeşim? Abi az daha alıyordu ya lan bizi. Az daha ölüyorduk ya lan. Doğru, bizim kafasızlığımız arkadaşlar, daha ne diyeyim. Ya abicim niye bu kadar beleşçisiniz? Neden bu kadar beleşçisiniz yani? Neden, neden, neden sorabilir miyim? Beleşçilik nereden geliyor Allah'ınızı severseniz ya. Of. Beleşçiler, beleşçiler. Zamanı gelince biz de yapıyoruz gerçi de. Ya yapmayın, neden, neden, neden? Arkadaşlar şu anda heyecan oldu, başım ağrıyor. Normalde çok daha iyi, daha iyi oynayabiliyorum ama şurada bir Piper var. Abi bu Piper bizi alacak. Ananı.
Kardeşim beni dondurdun ama öldün. Ne anladık? Hadi bakalım, bu elimiz güzel gibi arkadaşlar. Maçımız biraz daha güzel gibi. Daha da güzel olabilir. Tabi kafasız kafasız atlamazsak. Kanka yeter yeter. Kırayım şurayı da. İkimiz de rahatlayalım değil mi? Al. Yani neden Mesnevi'den der. Hadi lan abi, olmaz, bu kadar da olmaz ya. Bu kadar şanssızlık da olmaz ya. Bırak ya, bırak ya. Bırak ya, videoda çok olmuş zaten, bırak ya. Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar ay bu klandı, boş ver klanı. Tekrar ID'mi de buraya gösterdim, işte burada ekranı da koyarım arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Şarjım da bitiyor zaten. Hepinize iyi günler dilerim.